Hedeflerinize ulaşmayı umuyorsanız, potansiyelinize ulaşmayı umuyorsanız, hayallerinizin gerçekleşmesini bekliyorsanız, size açıklamak üzere olduğum şey kritik derecede önemlidir. Görselleştirme konusunda çok iyi olmalısınız. İyi de bu neden bahsediyor diyenleriniz için açıklayayım. Ben Mel Robbins. Endişelenmeyin, bu bir tür meditasyon ya da ruhsal şeyler için burada değilim. Bahsettiğim şeylerin tamamında her zaman bilim ve araştırma vardır. Görselleştirme olağanüstü bir şey, çok güçlü bir yetenektir. Çekim yasasını, canlandırma kelimesini ya da zihinde canlandırma yani tezahür etme kelimelerini daha önce muhtemelen duymuşsunuzdur. Ben bunların tamamını işaretleri görme olarak adlandırıyorum. Beynimiz bir sisteme sahip. Bu biraz teknik bir terim olacak fakat buna retiküler aktivasyon sistemi denir. Bu bir çeşit nöron ağ sistemidir. Peki bu sistemin beynimizdeki görevi nedir? Retiküler aktivasyon sistemi beynimizde bir çeşit filtre görevi görür. Temel olarak beynimize gelen belirli bilgilere izin veren ve belirli bilgileri engelleyen bir sistemdir. Ve tahmin edin o filtreyi beyninizde kim programladı? Bu filtreyi siz programladınız ve geçmişinizdeki insanlar bunu birlikte yaptınız. Sürekli olarak insanların sizi sevmediğini düşündüğünüzde tahmin edin ne oluyor? Retiküler aktive edici sisteminiz gün içerisinde sahip olduğunuz bu olumsuz inancı doğrulayan birçok kanıtı size işaret ediyor. Eğer insanların iş yerinde sizi sevmediklerini düşünüyorsanız bu sisteminiz yani filtreniz mesai saatleriniz boyunca bu inancı destekleyecek kanıt arayacaktır. Ülkede siyasetle bu denli sorun yaşanmasının nedenlerinden biri de budur. Bu nedenle doğrulama yanlılığı yani diğer adıyla onay yanlılığı denilen bir şey var. Onay yanlılığı zihninizin sizinle aynı fikirde olduğu şeyleri okumayı ve anlamlandırmayı sevdiği anlamına gelir. Çünkü aynı fikirde olduğunuz şeyleri okuduğunuzda filtreniz doğrulanmış olur. Peki neden böyle bir sisteme sahibiz? Buna sahip olmamızın gerçekten önemli bir sebebi var. Şunu düşünün, beyniniz her şeye, bütün bilgilere izin verseydi ne olurdu? Hiçbir Facebook sayfasına baktınız mı? Sıradan bir Facebook sayfasında kaç kelime yer alır? Hiç dikkatinizi çekti mi? Buradaki reklamlar, şuradaki reklamlar, tanıtımlar, paylaşımlar, sitemler, kutlamalar, onlarca kelime yer alır. Peki burada kelimelerin hepsi beynimizde eşit değerde yer alsaydı ne olurdu? Kelimenin tam anlamıyla başınız boynunuzun hizasından bir bomba gibi patlardı. Yani beyniniz eriyebilirdi. İşte bu yüzden retiküler aktive edici bir sisteme sahibiz. Bilgileri süzgeçten geçirerek yalnızca kabul edilen şeyleri içeri alarak beynimizi koruması için. Bilimsel açıdan nedeni tam olarak budur.
Şimdi beyninizdeki retiküler aktivasyon sistemini yeniden programlamaya başlamak için görselleştirmeyi nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Bu sayede beyniniz sizin için önemli olan fırsatları fark edebilecek. Beyniniz işlerin yolunda gittiğine dair kanıtları fark etmeye başlayacak ve son olarak beyniniz tesadüfleri anlayabilecek ve böylece ivmeleneceksiniz. Bunların tamamı görselleştirme ile başlar. Yeni yıla girerken gerçekleştirmek istediğiniz tüm hedeflerinizi yazdığınızdan emin olun ve sonra bir alıştırma yapalım. Her bir hedefe gittiğinizi zihninizde canlandırmanızı istiyorum. İşte tam olarak bu görselleştirme işlemini bilimin ışığında nasıl yapacaksınız? Bunu bilimsel temelle yapmanın bir yolu olduğunu size göstereceğim. Bu yöntem iki aşamalıdır. Örnek olarak amacınız kendinize olan saygınızı geliştirmekse bunu görselleştirmenizi istiyorum. Hayatınız şu an nasıl görünüyor ve öz değerlerinizi geliştirdiğinizde nasıl görünecek? Kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Görselleştirme söz konusu olduğunda yapılması gereken iki önemli şey vardır. Öncelikle gözlerinizi kapatmalısınız. Farkındayım, bu size hiç mantıklı gelmiyor ama gerçekten gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Şimdi öz değeriniz arttığında hayatınızın nasıl görüneceğine dair bir resmi gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Kendinizi iş yerinde konuşurken görebilirsiniz. Kendinizi iş konusunda sahip olduğunuz daha fazla bilgiyi konuşurken görmenizi istiyorum. Sorunlu ilişkileri sonlandırdığınızı görmek istiyorum. Sınırları yeniden belirlediğinizi görmelisiniz. Kendinizi spor salonuna giderken görmenizi istiyorum. Kendinize iyi baktığınızı görmelisiniz. Bu görüntüleri zihninizde görselleştirmeye başladığınızda sizden yapmanızı istediğim şey hissedeceğiniz olumlu duyguları bilinçli bir şekilde düşünmenizdir. Bu adım görselleştirmenin daha önce bahsettiğim ikinci adımıdır. Gurur duyacağım, mutlu olacağım, hayata karşı daha dik duracağım. Tüm bu değişiklikler için çok minnettar olacağım. Bu resmi benimsemek, ben oradayım, ben oyum, işteyim ve elimi kaldırıyorum. Bu harika, fikirlerimi paylaşıyorum. Ben oradayım ve bir terfi alıyorum. Oradayım ve zam istiyorum. Oradayım ve az önce yeni bir müşteri kazandırdım. Oradayım, okula geri döndüm. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bunu yaptığınızda beyninizde gerçekleşen şey şudur ki en havalı ve en bilimsel kısmı budur. Beyniniz farklı bir filtreye sahip olmak üzere eğitiliyor. Bunu siz sağlıyorsunuz. Çünkü beyniniz gerçekten başımıza gelen şey ile hayal ettiğimiz şeylerin arasındaki farkı bilmiyor.
Bunu tekrar vurgulamak istiyorum çünkü hayati derecede önemli bir bilgi. Beynimiz gerçekten başımıza gelen şeyler, sahip olduğumuz gerçek anılar ya da yarattığımız hayali bir görselleştirmenin arasındaki farkı bilmiyor. Beynimiz zam isteyip elde ettiğimizi, yeni bir müşteri kazandığınızı ya da terfi aldığınızı, spor salonuna giderek mutlu hissettiğinizi ve tüm bunları zihninizde canlandırdığınızı bilmeden deneyimleyecek. Beyninizi size öğrettiğim görselleştirme ile eğiterek onu gerçek bir anı gibi o anı kodlamasını sağlayabilirsiniz. Bu çok önemli. Çünkü onu gerçek bir bellek gibi kodladığınızda filtre sisteminizi, yani o retiküler aktive edici sisteminizi değiştirir. Yapılan araştırmalara dayanarak size söyleyebileceğim şey, bir şeyleri ne kadar çok canlandırırsanız ilk olarak kendinize olan güveniniz o kadar artacaktır. Bu konuda çok daha fazla güven duygusu hissedeceksiniz. Ve en harika olan kısmı da şudur. Bunu ne kadar çok yaparsanız hedefinize ulaşmanız o kadar kolay olacak. Her gün uyandıktan sonra sadece 30 saniye sürüyor. Allah aşkına sadece 30 saniye. Okulda harika bir gün geçirdiğinizi canlandırıyorsunuz. Panik atağınızın iyileştiğini ve kendinizle gurur duyduğunuzu, görselleştirmenin hayal edilen becerileri geliştirmenize yardımcı olduğuna dair araştırmalara dayalı kanıtlar var. Bu konuda gerçekten önemli olan şey ise bunu tekrarlamaktır. Bu araştırmaya göre düşündüklerimize inanmaya başlamamızın sebebi bu. Çünkü beynimizi yeniden programlıyoruz. Filtre görevi olan nöron ağını değiştiriyoruz. Kendinize ne kadar çok inanırsanız, düşünmeye ve kendinizi konuşurken canlandırmaya başlarsanız, yine bu canlandırmalarla kendinize ne kadar çok güvenirseniz o kadar çok beceri geliştirirsiniz ve bunu gerçekten de yapabilirsiniz. Artık toplantılarda söz almamak için bahane aramak yerine konuşacaksınız. Çünkü filtrenizi değiştirmiş olacaksınız. Fırsatları arayıp bulacaksınız. Bunun çalışma mantığı budur. Bu nedenle son derece önemlidir. İlk gün belirlediğiniz tüm hedeflerin üzerinden geçmenizi istiyorum. Ve önümüzdeki 30 gün boyunca her gün sizden sadece 30 saniyenizi ayırmanızı istiyorum. Hayalleriniz 30 saniyeyi hak ediyor. Benimle aynı fikirdesiniz değil mi? Gözlerinizi kapatacaksınız. Bunu başardığınızda hayatınızın nasıl görüneceğini hayal edeceksiniz. Bu yılki finansal hedeflerinizi, bankaya gidip o bakiyeyi gözlerinizle görmek nasıl bir duygu? O parayı alıp çocuklarını Disneyland'a götürebilmek nasıl bir duygu? Hep hayalini kurduğunuz evi satın almak ve artık kira ödememek nasıl bir duygu? Yeterince paranız olduktan sonra o nefret ettiğiniz işlerinizi bırakıp hayalinizdeki bir işi kurabilmek nasıl bir duygu? Çok iyi hissettiriyor. İşte bunun tadını çıkarmanızı istiyorum. Çünkü canlandırmanızda yaptığınız şey retiküler aktivasyon sisteminizi yeniden programlamak. Yani beyninizde bir filtre görevi gören nöron ağ sistemini.
Beyniniz fırsatları görmenizi sağlayacak. Böylece kendinize güvendiğinizde şu an düşündüğünüz o çöp düşünceler yerine yapabileceğinize dair gördüğünüz kanıtları görmenizi sağlayacak. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. Ayrıca Aklın Gücü Sağlıklı Yaşam kanalımız açılmıştır. Alternatif Çin tıbbı başta olmak üzere sağlıkla ilgili tüm içeriklerimizi bundan sonra bu kanalımızdan yayınlıyoruz. Abone olmayı ve bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Aklınızın gücü sizinle olsun.